Evet. Merhaba arkadaşlar.
Sağ tarafımızda İngilizce sol.
Bugün sizlerle beraber iki tane miniş açacağız. Bu arada bayram dolayısıyla biraz geciktik. Kusura bakmayın. Şimdi size minişlerimizi gösteriyoruz. Az önce bir video çekeceğiz diye açtık. Ama yanlışlıkla kamerayı kapamışız. O yüzden çekemedik. Bunu biraz açtık şöyle. Şurasını ayırdık bir tek.
Evet.
Yani dur bunu gösterelim.
Şimdi açıyoruz.
Şimdi şunu böyle açıyoruz. Ben kamerayı yükseltip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu açıyoruz. Gel beraber açalım ablacığım.
Tamam abla.
Şimdi öncelikle nadir kartına bakalım.
Ben ilk önce bu kartı açacağım.
Göster buraya. Şunun altından böyle bir şey çıktı.
Kartımız, özel kartımız.
Şimdi şurada aç Erva'cığım, bekle.
Adım söyleme.
Şimdi şurada tabii ki bir tane vardı. O yüzden böyle bir tane. Neydi bu hayvanın adı?
Pelikan.
Unuttum. Pelikan var. Çok güzel kartımız. Bunu buraya koyalım. Sonra böyle listemiz var. Göstereceğim size de. Böyle açıldı biliyorsunuzdur. Şöyle.
Minik paramız çıktı.
Mini jetonu çıktı. Bunu koyalım.
Ben şimdi buraya da.
Bu arada biz şu bir numarayı çok istiyoruz. Şu bir numarayı.
Bir de 70 numarası.
Bir de 16 numara.
O 70 gözüküyor.
Hayır, 16 numara. 16 numarayı çok istiyoruz. Bir de bize şu 64, bak söylüyorum. 61, 62, 63, 64. Bir de bir tane daha vardı. 65 gelecek. Şunlar gelecek. Şöyle 61, 62, 63, 64. Bir de şu 65 gelecek. 5 tane miniş yani. Şimdi minişimizi açmaya geçelim.
Ben burada bunu çıkarttım.
Bu arada çıkarmış. Böyle bir tane meyve tabağımız var. Çok güzel.
Böyle elmalı bir tane peynir var.
Böyle üzerinde meyve olan bir peynir.
Elmalı bir peynir.
Elma değil.
Elmalıdır.
Tatlı. Şunu şöyle koyayım, görün. Şimdi burada çıkarsana.
Ayı.
Böyle pelikanımızı çıkarıyoruz. Ayağı sıkıştı.
Zor çıkar.
Bir saniye.
Heh.
Böyle. Çok tatlı. Kafası da sallanıyor.
Evimizi açtık.
Bir dur. Bir dur gösterelim.
Oley.
Şöyle peynirci dükkanı herhalde.
Ver onu.
Peynirci dükkanı herhalde. Böyle çok güzel bir evi var. Şimdi hayvanımızı size yakından gösterelim.
Çok tatlı. Şimdi bir de büyütelim.
Ver.
La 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 la. Dur biraz indireyim.
La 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 la.
Dur bir. La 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 la. Dükkanıma gideyim. Çok güzel. Şöyle göstereyim, <laughs> koyayım. Koyamadım. Şöyle.
Ah. Cüzdanımı da
Böyle çok güzel bir set. Bir de bunların
meyveler var.
böyle meyve tabağıyla peyniri var. Böyle çok güzel. Biz bir de böyle.
Çilek de kalbe benzemiş.
Evet, çilek biraz kalbe benziyor. Biz bir de böyle bir market arabası aldık. Gittiğimiz yerde bulduk ve çok güzel.
Bunlar çıktı galiba.
Bunu da minişlerimizi kullanacağız. Şöyle la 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 la. Anne, anne neredesin?
Öyle mi gidilir? Böyle gidilir.
Böyle gidilmiyor.
Vii.
Böyle gidilmiyor. Bir dur.
Böyle.
Öyle gideriz.
Yani ben bunun altından mı geçeceğim? Neyse ben pelikanım ya, doğru.
Evet, burada duruyor. Hemen açıyor, göstermiyor. Şimdi diğer paketimizi açalım. Ama lütfen sırayla açalım. Onları ver, kenarı koyalım. Koy bunun için onları.
Evet arkadaşlar, şimdiki paketimiz de bu. Çok güzel. Bir tane kaplumbağa ve tavşan var. İçinde de 3 tane aksesuar. Hemen açalım hadi. Çok merak ettim. Şöyle açtım bile. Evet. Bir tane aksesuarı düştü bile arkadaşlar.
Şöyle.
Çok güzel. Üstünde LPS yazıyor. Çok güzel. Şunu şuraya koyayım. Aksesuar çıkarım ilk önce. Evet. Bir tane de içecek şöyle.
Yere yakın göster.
Şöyle yerde şöyle bir içecek işte. Şu kupanın yanında dursun.
Böyle.
Evet. Gayet güzel. Bir tane de şuradaki tavşikimiz için havuç var.
Havucu da ay fırladı.
Hoplayan havuç. Havuç. Hadi.
Şimdi minişleri açalım.
Evet, açık zaten. Hadi şunları iple bağla. Tamam, yok şöyle. Yok.
Burada açalım. Böyle.
Açıp hemen geliyoruz.
Aç.
Evet, açtık.
Şimdi bunlar arkasından bağlıymış. Bunu buradan çekince açalım.
Bunu böyle çeviriyoruz ve açıldı.
İlkimiz çok tatlı bir kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Çok güzel.
Şöyle.
Bu arkadaşıma çok benziyordu. Evet, çok tatlı bir miniş. Çok
Orada değil, şurada göster.
bence de. Çok tatlı bir miniş bence.
Evet. Göster biraz büyük.
Şöyle detaylı bakalım. Detaylıca.
Buraya göster, buraya. Buraya, buraya. Alabilir.
Detaylıca şöyle göstereyim size. Şöyle arkası kırmızı. Şöyle sallanıyor. Elikleri çekiyor. Neyse. Çok güzel ve dilini çıkarmış bir kaplumbağamız var. Şimdi ise de tavşanımızı açtık.
Tavşanımızı da çıkardık.
Tavşan da çok rahat. Şöyle yine ilk önce şuralarda göstereyim.
Şurada gösteriyorsun yine.
Çok tatlı bence. Size bir tane daha bilgi göstereceğim. Altında delik olması daha rahat dik durması demektir.
Bir de bunlar oyuncaklarda takılma yerleri oluyor bazen evlerinde, arabalarında.
Hı hı.
Onların daha dik durmasını sağlıyor oralarda.
Evet.
Düşmemelerini böyle. Çok tatlı.
Daha
Hadi gel oynayalım biraz.
evet.
Merhaba. Nasılsın tavşan kardeş?
Çok iyi. Anlatamam.
Baksana kabuğum ne kadar güzel. Benekli benekli.
O mantar gibi.
Senin de saçların çok güzelmiş.
Senin kabuğundan mantar sote yapılır tam.
<laughs> Çok şakacısın.
Sen de. Böyle çok eğlenceli hayvanlar, yani minişler.
Şimdi bunları kenara alalım. Böyle kartonun içinden kartı aç bakalım.
Evet.
Yavaşça çıkaralım. Bizim bıçağımız vardı Hüseyin, nerede?
Evet, çıktı.
Burada aç.
Evet.
Şimdi bundan bant yapışmış, onu çıkarıyorum.
Evet. Evet.
Böyle içinde bir kart var. Bir saniye sakin olalım. Burayı yırtıyoruz.
Evet.
Valla şimdi içine bakalım.
Sanki Pokemon kartı açıyoruz.
Önce kataloğumuzu alalım. Kataloğumuz az önce de gösterdik. Zaten istiyorsan yine göster.
Evet.
Yine aynı katalog değil mi?
Evet. Değil herhalde.
Aynı katalog değilmiş. O yüzden baştan gösterelim.
Biraz gösterelim şöyle.
Aynen. Ama aynı katalog diyebiliyorum. Arkayı çevir.
Bence de.
Arkayı çevir.
Ha, arka.
Aynı katalog değilmiş. Şöyle gösterdik.
Size bir şey daha diyeceğim.
Eğer buradaki QR kodu okutursanız Roblox'ta bir oyun oynuyorsunuz. Eğer VPN kullananlar için öneririm.
Evet. Bunu da kenara alalım. Ve şimdi kartımıza bakalım. Hangi hayvanın daha iyi olduğunu biliyoruz zaten.
Kaplumbağa.
Altında yazıyor şurasında, arkasında.
Evet. Çok güzel 3 tane minişimiz.
Şurada. Şimdi bunu çeviriyoruz.
Evet.
Kaplumbağa tabii ki. Çok güzel. Ve şimdi bir de bizim buradan içinden çıkan jetonumuz var.
Jetonumuz var. Bu ha tamam.
Bu jetonlar da bunları biriktirip bunun üstlerinde kod var. Bu kodlarla büyük ihtimalle Roblox oyunu oynuyordunuz diye hatırlıyorum.
Hayır.
Bir de biriktirip miniş alanlar varmış ama öyle bir şey var mı bilmiyorum. Araştırdığımızda Roblox oyunu oynandığı söyleniyor.
Evet.
Evet, bizim kutu açılımımız bu kadardı. Şimdi dizelim ve size gösterelim. Evet arkadaşlar, bunları dizdik. Bu arada kataloglar farklıymış. Baktım. Bu pelikan yok. Bu ilk açtığımız olan, yani şu ilk pelikanlıyı mı ilk açtık? Pelikanlı olan birinci seri.
Hı. Yazıyor zaten, anlarsınız.
Bu ikinci açtığımız tavşanlı kaplumbağalı olan da ikinci seri. Böyle. Bunları dizelim. Şimdi size göstereyim son halini. Böyle iki kataloğumuz, iki tane önemli karakterlerimizin kartı, iki jetonumuz. Şöyle pelikanlı setimiz. Böyle diğer tavşanlı kaplumbağalı ikili setimiz devrildi. Bir tane böyle market arabası, bir de kutularımız var. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de size bir müjdemiz olacak.
Arkadaşlar çok yakında bir tane daha miniş açılımı yapacağız. Beşli. İnşallah çok heyecanlanırsınız onu açana kadar. Sizin çok mutlu bayramlar diliyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Kardeşim biz seyrettik bitti bile video. Niye iyi seyirler diliyorsun ki?
Bunu sen karar verebilirsin diye kanalın sahibi benim.
Bu arada videomuzu biraz kısaltacağız. Haberiniz olsun. Çünkü çok uzun sürdü. Neyse ben bir markete gidip geliyorum. Ben bir markete gidip geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar ben geldim, ben geldim. Karar verdim ki videoyu kısaltmayacağım. Çünkü video zaten 12 dakikacık. Çok kısaymış. Ah, neyse ben marketten alışverişimi de yaptım. Geldim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü çok fazla yemek harcandı. O sırada size marketten aldıklarımı da göstereyim. Gel bakalım. Şöyle.
Marketten bunları aldım. Oturayım da of, yorulmuşum bayağı bir. Tavşan kardeş bir çıkar mısın? Şimdi buradan marketten aldıkları bunlarmış. Kardeşim sen havuç sevmiyor musun? Niye bunların hepsini aldın? Ben kaplumbağa arkadaşla pelikan kardeşe de aldım da. Tamam be tavşan.
Paralarımız da burada. Ödemeye gidelim.
Ödeyelim.
Evet, paralarım burada.
Önce pelikan kardeşe peynirle meyve tabağını ödeyelim. Gidelim.
Mustafa Baba.
Evet, şimdi ödeme kısmına geldim.
Geliniz.
Paralarımı da sepete koydum. Merhaba pelikan kardeş. Ben
Yemek vakti.
senden şu paramı vereceğim şimdi de şunları aldım. Ne kadar? Bir jeton. Alabilirsin. Afiyet olsun. Teşekkürler. Ürünlerini almadan mı gideceksin? Ay ay unutmuşum, kusura bakma. Ay yetiştim yetiştim. Yetiştim. Kurbağa kardeş. Ay kurbağa dedim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Kaplumbağa kardeş. Merhaba, ben senden böyle bir kupa. Kendim için havuç. Bir de böyle bir içecek aldım da. Bunlar ne kadar? Bir jeton. Hop. Vereyim şöyle o zaman. Afiyet olsun. Ay yanlışlıkla seni ittim. Özür dilerim. Ay yaşlandın herhalde. Ayakta duramıyorsun. Ay bayağı bir yaşlandım da. Ay. Ay ay. Ay. Dur bir sırtımı çıtlatayım. Ay gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Neyse alabilirsin alabilirsin. Afiyet olsun. Teşekkürler kaplumbağa kardeş. Gerçi amca mı demeliyim bilemedim ama görüşürüz. Şimdi ürünlerimi sepete yerleştirebilirim. Bir tane kupam var. Bir tane içeceğim. Bir tane havucum. Bir tane peynirim. Ve bir tane de meyve tabağım. Görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın. Tabii minişlerimizi de koyalım önce bir. Tavşan miniş, pelikan miniş ve tabii ki kaplumbağa minişimiz. Çok güzel. Görüşürüz.